Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili kovalar. Ee, bazı konularda sanki böyle içsel olarak bir rahatlama içerisindesiniz. Bazı şeylerin bir rahatlığı çökmüş içinize. Böyle bir dönem var. Sanki böyle daha böyle açılacak. Daha önce biraz daha sıkıntılı zamanlar geçirmişsiniz. Bu arada üç ayrı yerden alacağınız paralar var. Küçük küçük paralar geçiyor elinize. İ harfi birinden beşli bir zamanda bir haber alacaksınız. Ee, e, içinizde e, şey var, böyle hani bir sıkıntı var, evet, ama e, ya da içinize e, oturmuş olan bir sıkıntı var, unutamadığınız bir konu da olabilir bu. Ama böyle artık daha böyle rahatlayacaksınız. Belki yaşadığınız bir ilişki varsa onu unutuyorsunuz veya işte tekrar böyle daha çok güç mü kazanıyorsunuz, daha böyle kendinizi iyi hissedeceğiniz zamanlar geliyor diyebilirim. E, E harfi birinden haber alacaksınız. Bu arada e, bir şeyle ilgili bir iş ya da bir e, bir konuyla ilgili e, sanki sizden şey e, size karşı şu, şu söyleniyor. İşte sen yeterince ilgilenmiyorsun, sen yeterince e, çalışmıyorsun ya da sen yeterince emek vermiyorsun. Ama bu şöyle bir şey. İşte ne bileyim e, birisi vardır, e, siz ona e, işte ziyarete gitmiyorsunuzdur ailenizden birine. İşte ya da bir hastanede bir yakınınız vardır, doğru düzgün ziyaret etmiyorsunuzdur, sormuyorsunuz. Yani biraz size sitem edilecek açıkçası bir konuda. Siz de böyle savunmaya geçeceksiniz ama böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Sekizli bir zamanda E harfi birinden haber alıyorsunuz. Bir takım e, şeylerin içine gireceksiniz ama böyle bir e, ya ev değişikliği olabilir veya işte eve bir eşya olabilir. Yani iş iş yapacaksınız. Yani koşturma işte e, ne bileyim yeni bir eve taşınabilirsiniz. Orasıyla uğraşabilirsiniz. O evin eşyalarıyla ilgili. E, biraz harekete geçeceksiniz sanki. Bir ara böyle durgunlaşmışsınız. Hayatınız böyle daha sakin geçiyormuş ama şimdi bir şeyler için koşturma zamanı sanki. Yani mecburen yapacaksınız bunu. O koşturma yani mecburen yapılacak olan bir koşturma. Kağıt geçiyor elinize. Bir e, beklediğiniz bir haber varsa onunla ilgili bir kağıt, işte bir mahkeme varsa bununla ilgili bir gelişme yaşanabilir, yaşanılabilir. Yani bir kağıt geçecek elinize ve bu kağıtla e, sanki böyle e, tekrar e, oraya gideceksiniz. Hani kağıt aldım bitti yok. Bu birazcık evet e, kağıt, bir şeyle ilgili haber alıyorsunuz ya da işte bir e, karar açıklanıyor ama o hemen böyle sonuca ulaşmıyor sanki. Öyle bir durum var. Biraz daha bekliyorsunuz sanki bununla ilgili. E, Bir operasyon geçirmeyi düşünüyor musunuz? Ya da işte size söylenebilir bu bir doktor tarafından. İşte böyle böyle bir operasyon, bir ameliyat geçirmen gerekiyor denilebilir. Bu keyfi değil sanki. Yani böyle bir keyfi yapılan bir operasyon değil. Hamile haberi duyuyorsunuz. Birinin hamilelik olayı var. Onu söyleyebilirim. Kiminle bu kadar didişiyorsunuz ya? Böyle bir aynı bulunduğunuz yerde, iş yerinizde, evinizde olabilir. Böyle didişiyorsunuz devamlı böyle e, o ayrı fikirde siz hiç uyum sağlayamıyorsunuz bir, bir yani bir konu. Yani hiç uyumlu değilsiniz bu kişiyle. Yani iş yerinizde böyle biri olabilir, evinizde olabilir, belki eşiniz olabilir. Yani anlaşamıyorsunuz, anlaşamıyorsunuz, anlaşamıyorsunuz. Dörtlü bir zamanda tekrar sanki böyle bir takım şeyler e, alevlenecek böyle e, tekrar bir şey olacak, tartışmalar olabilir. E, birisi eziyet ediyor birine ya, onu söyleyebilirim. İlla fiziksel olmayabilir, ruhsal olarak da birisi eziyet ediyor sanki birine. Haksız yani, acı yani çok e, yani yüzde doksan haksız yani, o karşı tarafa yazık gibi bir şey yani, düşünün. Ya sakin giden bir hayatınız varsa ya da işte bir şeyler örtbas edildiyse ya da halı altına süpürüldüyse, sakin giden bir hayatınız varsa ama bir tarafta bir şeyler varsa, olmayan bir şey yeni bir şey çıkacak anlamında söylemiyorum. Bir tarafta sorunlar var ama hiç görünmüyor ya da şey, onlar patlayacak, ben size söyleyeyim. O sorun neyse patlayacak. Ee, böyle atışmalar, şeyler ya da haksızlığa uğrayan kişi artık isyan edecek. Böyle bir durum var yani. Sizde büyük bir şey var. Yani genel bir fal. Bunu şöyle düşünün. Sizin hayatınızda yoksa zaten sorun yok ama bir şeyler var. Ee, ama e, o olan şeyler gö- göz görülmüyorsa ya da görüldüğü halde ses çıkarılmıyorsa onlar e, gün yüzüne çıkacak ve bir, bir, birazcık bir şeyler olacak açıkçası, bir e, koşturma, karmaşa olabilir yani, buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Çocuğu olan bir kova burcuysanız çocuğunuzla ilgili belki ilgilenmesi, ilgilenmeniz gereken şeyler varsa çocuğunuza gerekli ilgiyi göstermiyorsanız o yönden de çocuğunuzla ilgili sorunlar yaşay- yaşayabilirsiniz. İşte okul hayatını bırakabilir, yani başka bir şey yapabilir, bir takım kötü alışkanlıklar elde edebilir. Buna dikkat edin lütfen. Yani görmezden geldiğiniz bir şey e, ileride çok pahalıya mal olabilir. E, sanki sizin hayatınızda böyle bir şey var, bir karmaşa var. Ha, evet, falın başında dedim eski sıkıntılarınız falan kalmayacak, böyle daha rahatsınız falan ama e, böyle bir şey varsa hayatınızda diyorum. Hepinizin hayatında olacak diye bir şey yok. Yani bir de şey var sanki böyle haksızlık oluyor ve birileri konuşmuyor, konuşmuyor. Konuşmayan birilerine o patlayacak. Onları da etkileyecek. Bana ne diyemeyecek yani. Falınızda gördüğüm bir haksızlık, bir haksızlık, bir haksızlık. Yani bir taraf bir tarafı eziyor yani. Ruhsal olarak da olabilir. Bir, bir şey var yani bir tarafta böyle bir çok e, baskıcı, e, sevgisiz, e, adaletsiz biri var. Bir tarafta ezilen biri var ve burada bir karışıklık olacak ya sanki öyle bir şey gördüm. Evet. Hanede bir şeyler var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor sevgili e, kovalar. E, eğer gerçekten böyle bir şey varsa zaten susmamak lazım. Ya da fazla da e, görenler susmaması lazım da haksızlık karşısında. Yani eğer hani görülmeyen bir şey de siz ya da kimse bu bir dur, dur demesi lazım yani. Sonunda daha böyle problemli şeyler, ya dönülemeyen yollar olabilir sevgili kovalar. Haftaya tekrar görüşürüz. Umarım güzelce halledersiniz böyle bir şey varsa. Ee, dediğim gibi haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.